İşte bu.
Gezecek miyiz Onur?
Herhalde onun için geldik ev cadısı.
Hop.
Buraya geldiğimize göre söyleyeceklerim bayağı ciddi demektir. Hayırlısı diyelim.
Diyelim bakalım.
Aman aman dikkat et. Üzerlerine gelmesin. O kadar emeği var kızımın.
Merak etme dede.
Bugüne de tanık olduk ya. Artık her şey hazır.
Evet, iş sizin artık.
Merak etme, söz verdiğimiz tarihte üretimi bitireceğiz.
Ona ne şüphe.
Al kızım, bu sana.
Ay dede ne gerek vardı ki?
Olur mu öyle şey kızım? Burada fevkalade bir başarıyı kutluyoruz.
Sağ ol dedeciğim.
Herkes kadehini alsın.
Hmm.
Evet dede, söz senin.
Her gün her gün kadeh kaldıra kaldıra günaha giriyoruz ama. Hadi bakalım Şadoğlu tekstili.
Bak biraz böyle gel. Biraz böyle. Böyle böyle. Tamam mı Defne?
Defne bütün hayatımı değiştirdi yani. Her şeyi yoluna koymam gerektiğini öğretti bana. Ben de bir karar verdim Pınar. Dedenin teklifini kabul edeceğim. Çalışıp yeniden başlayacağım. Bunu biraz da Defne için yapıyorum biliyor musun? Beni sadece sevmesini değil, benimle gurur duymasını istiyorum. Yeniden doğmuş gibiyim.
Senin adına sevindim.
Tek sorunumuz Defne. Bir süreliğine Defne'ye gündüzleri sen bakarsın. Sonra da evin yakınlarında bir kreş var, oraya veririz. Ne dersin?
Bu konuyu açtığın iyi oldu. Çünkü benim de sana söylemem gereken şeyler var. Defne ile bu kadar yakın olmanız beni rahatsız ediyor. Sana bu kadar bağlanmasına izin verme. Sonra kopmak çok zor olacak. Hem senin için hem onun için.
İnanmıyorum Pınar ya. İndirdin yine duvarlarını. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Üstelik geç kaldın uyarmak için. Bu çocuğun güvenebileceği birilerine ihtiyacı var. Bana da güveniyor. Defne kovmadan da onun hayatından çıkmayacağım. Asla.
Senin gibi bu kumarbaza nasıl güvenecek Onur? Ha? Söylesene.
İpsiz sapsız birileriyle çocuk yapan annesine nasıl güveniyorsa o şekilde Pınar'cığım.
Adileşme Onur.
Yalan mı? Kim Defne'nin babası? Ha? Niye saklıyorsun? Bu kadar mı utanılacak birisi? Her gece bana babasını soruyor, biliyor musun? Büyüdüğünde Defne'ye ne diyeceksin? Düşündün mü bunu?
Sen mi bana kızımı düşünmeyi öğreteceksin?
Bundan kaçamazsın Pınar. Büyü artık. Kim Defne'nin babası söyleyeceksin bana.
Onur.
Söyle.
Yeter artık.
Neden söylemiyorsun ha? Neden söylemiyorsun? Yoksa hatırlamıyor musun ha?
Doğuş, hala okuyor musun oğlum? Neden yemedin? Cevap vermeyecek misin anneye?
Siz dosyaya bir daha bakın, öyle ararsınız.
A, pardon.
Pardon.
Siz geçin isterseniz.
Yok. Yok, yok, yok. Vallahi kızım var bu işte bir şey.
Nasıl yani?
Ya düne kadar peynir ekmek gibi satıyordun. Oysa bugün adını duyan kaçıyor. Oysa Paris'e gittin, tam tersi olması gerekiyordu.
Hiç mi iş yok yani?
İş olmaz olur mu? Ama sana yok. İndirim bile yapıyorum. Neredeyse senden bir tane alana bir tane de bedava vereceğim. <laughs>
Muzo. Tamam, bir iş olursa ara ama.
Olsa da arasam. Ah, bir iş var aslında. Böyle liste de istemediler, kim olsa gönder dediler. Parası da fena değil.
Ne?
Böyle fuar hostesliği, banyo malzemeleri falan tanıtacaksın, lavabo, pisuvar gibi.
Aşk olsun Muzo ya.
E ne yapayım kızım, iş iştir.
Gitmem ben.
İyi, sen bilirsin.
Ah Ahmet ah, neredesin?
Buradayım işte Şeref. Yine ne oldu?
Mehmet, bu sefer beni o kadar çok kırdı ki.
Ne yaptı?
Gece evde kalmamış. Dedim ya kavga ettiler diye. Sabah geldi, bağırdı, çağırdı, sonra da çekti gitti. Ne oluyor bu insanlara hiç anlamıyorum.
Niye herkes sana böyle davranıyor biliyor musun? Çünkü sadece kendini düşünüyorsun da ondan.
Ne diyorsun sen Ahmet?
Yıllarca beni de düşünmedin. Aklın fikrin hep gösterişte, şaşada. Kimin ne hissettiği, ne düşündüğü senin umurunda bile değil. Varsa yoksa senin duyguların, senin doğruların. Hiç kendin gibi değilsin ki. Senin de böyle mutlu olduğunu sanmıyorum. Duvarların o kadar çok ki.
Senin söylediklerini kulağın duymuyor galiba Ahmet.
Herkesi kendinden uzaklaştırıyorsun.
İstemeyen yanımda durmasın.
Gidiyorum zaten.
Nereye? Sen hiçbir yere gidemezsin.
Başkasına aşık olmuş bir adamı istemezsin herhalde.
Ay çok heyecanlıyım Emir.
Dur bakalım, bunu kendi lansmanına sakla. Başlıyor.
Abi çok iyiymiş, ne dersin?
Evet, evet çok güzel.
Kesinlikle.
Dört dört.
Evet evet.
Bu benim favorim.
Gördüm. Bu ne ya?
Bu imkansız.
Ne yapacağız şimdi?
Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Ben çok beğendim. Harika.
Hı hı.
İyi ki gelmişim.
Enfes.
Ben dayanamayacağım. Ne olur gidelim.
Muhteşem bir kreasyon.
Evet, fevkalade.
Efendim bu işlemeler gerçekten harika.
Aynı fikirdeyim.
Duydun mu dediklerini?
Duydum.
Allah'ım ya, bağırmak istedim içimden bunlar bizim diye. Ne yapacağız şimdi?
Şirkete gidip durumu bildirmemiz gerek.
Allah, mahvolduk biz ya, mahvolduk.
Benim hiç şüphem yok Emir, bu onun işi.
Bunu yapmayı nasıl göze aldı hala inanamıyorum.
Keşke zamanımız olsaydı da şu planımızı uygulayabilseydik.
Evet ya. Verecektik eline sahte kreasyonu. Sonra patlatacaktık gerçeğini. O da suyunu suyunu çalacaktı.
Sana bir şey söyleyeyim mi Emir? Bunlar hep Mehmet'in yüzünden. Beril'i bu kadar yakınımıza hep o soktu. Allah'ım şirkette oda bile verdi ya.
O da rahat rahat çaldı.
Ne oluyor Gümüş?
Buna bakmak istersin herhalde.
Bu ne ya?
Sevgili arkadaşım Beril Hanım'ın çalıp başkasına verdiği kreasyonumuz. Bizim kreasyonumuz.